Kalbimdeki Umut Derneği olarak projelerimizi yavaş yavaş hayata geçirmeye başladık elhamdülillah. İhtiyaç sahipleri için değerli esnaf kardeşim Süleyman Bey, e, esnaf lokantası olarak zaten hayır hasenatlar da bize yardımcı oluyordu. Biz de buna ön ayak olarak ihtiyaç sahiplerinin burada gelip ücretsiz olarak üç çeşit yemeğini yiyip hiçbir ücret ödemeden karınlarını doyurmasını e, istedik kendisinden. Kendisi de seve seve kabul etti. E, hayırseverlerimiz sağ olsunlar askıda yemek projesine de ilgi gösterdiler. Sağ olsun bir hanımefendi e, hemen röportaj yayınları yayınlanmaz gelip on ailemize destek olmuş. Daha sonra bir hayırseverimiz gelip otuz ailemizi karşıladı. Keza bugün gelen başka bir hayırseverimiz yirmi ailemizi karşıladı. Şu an askıda bol bol yemeğimiz var elhamdülillah. Hatta e, az önce iftar münasebetiyle öğrenci kardeşlerimiz üç kişi olmak üzere yine üç kişi ailecek bir ailemiz gelip iftarlarını açtılar. Mutlu olduk bundan. Allah kabul etsin tuttukları oruçları, e, ettikleri duaları inşallah. Hayırseverlerimizden de Allah razı olsun. Bu projemizi bu şekilde hayata e, geçirdik. Allah utandırmasın, güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Değerli hayırseverlerimizin, gönül dostlarımızın da desteklerini bekliyoruz tabii ki bu konuda. Malumunuz çünkü ihtiyaç sahibi günümüzde çok fazla. Askıda Elbise projesi, çocuklarımıza bayramlık projesi de şu şekilde. Zaten dernek olarak hayırseverlerimizin destekleriyle en son sayı e, başkan yardımcımın bana verdiği Erçin Bey'in e, doksan iki kişiydi, doksan iki çocuğumuzdu. Hediye kartı teslim etme şeklinde bu doksan iki çocuğumuzu elhamdülillah giydirdik bu bayram. Her bayram geleneksel hale getirdiğimiz şekilde. Daha sonra gelen sıfır bayramlıklar var yaş gruplarına göre. Keza dün bir hayırseverimiz sağ olsun yirmi çift ayakkabı bağışlayarak sıfır olmak üzere çocuklara bayramlık vermemizi, devam etmemizi istedi. Aslında dün dağıtımı biz bitirmiştik ama seve seve tabii ki kabul ettik. Dernek önüne stand kurarak ihtiyaç sahiplerinin ücretsiz olarak buradan e, çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayabileceğini yazıyla belirttik. Hiçbir şekilde rencide olmadan, çekinmeden, gönül rahatlığıyla gelip çocukların ayak numaralarıyla elbiselerini alıp gidebilecekler. Bu etkinliğimizi de Arife gününe kadar nasipse sürdüreceğiz. E, projelerimizi söylediğimiz gibi yavaş yavaş hayata geçirmeye başlıyoruz. E, değerli hayırsever dostlarımızın da, gönül dostlarımızın da e, bizlere katkı vermesini istiyoruz bu konuda ki e, el ele verirsek güçlü olacağız, birlikte olacağız, bölüşürsek tok olacağız, bölünürsek yok olacağız. Allah göstermesin. Biz bu zihniyetin e, ışığında hedeflerimize doğru emin adımlarla Allah'ın izniyle.